Merhaba değerli arkadaşlar. Bir diğer test videomuzda daha aramıza hoş geldiniz. Uzun süredir ateşli silahlarla ilgili bir çalışma yapmadığımızın ya da yapamadığımızın farkındayım. Aslında pek çok atış yapıyoruz. Bir kısmının videolarını çekiyoruz ama malum durumlardan ve mesleğimden ötürü düzenlemeye çok fırsatım kalmıyor. Onun için kusuruma bakmayın lütfen. Ama bugün Adana'dan Ragıp Çetin arkadaşım hususen kendi için özel olarak almış olduğu tek kırma silahla geldi. Şimdi bunu deneyeceğiz. Tek kırma silah merak edenleriniz vardı. Hatta testini yapın diyenleriniz vardı. Ama bu biraz farklı bir tek kırma. Aktaş'ın direkt olarak slug namlu, ayarlı gezli tek kırması. Aynı zamanda enjektörlü. Şimdi ben kamerayı alayım. Ufak tefek bazı yerlerini bir göstereyim size. Akdaş on iki kalibre yetmiş altı milimetre fişek yatağına sahip altmış bir santim slug namlu. Ayarlı gez. Biraz sonra onu da bir göstermeye çalışacağım. Ayarlı gezin e, yarığı oldukça dar. Bu da hedef atışları için oldukça hoş görünüyor. Bakalım buradan gösterebilecek miyim? Biraz zor oluyor ama gösterebilirim. Oldukça dar bir yarık. Bu dediğim gibi özel olarak hedef atışları için tasarlanmış bir durum. Aynı zamanda dipçik de yanak parçasının asansörü de mevcut. Silahın toplam uzunluğu yüz beş santim, ağırlığı yaklaşık üç bin iki yüz gram. Ölçümlerimize ve atışlarımıza başlayalım. Ölçümlere başlamadan Ragıp arkadaşım,
Merhaba.
Hasan, Orhan oradan saklanıyor ama zoomlayıp yine göstereceğim. <laughs> Başına güneş geçmesin diye saklanıyor.
Şapkayı unutmuşuz abi.
<laughs> Evet, çekimlerde yardımcılarımız sağ olsunlar. Şimdi hemen bir tetik ağırlığına başlıyorum. Mümkün olduğunca dipçik destekli atış pozisyonuna yakın şekilde atış yapacağız ki tetik ağırlığını doğru ölçelim. bin sekiz yüz elli dört gram. Şimdi güneş bu tarafa vuruyor, çok görünüyor mu bilmiyorum ama bin sekiz yüz kırk altı gram, bin dokuz yüz iki gram. Ortalaması bin sekiz yüz altmış altı. Yani tetik ağırlığı iki kilogramın altında, güzel ve hassas bir tetiği var. Atışlarımızda yaklaşık elli metre mesafemizde kağıt hedef üzerine farklı tek kurşunlarla sizlere bazı ölçümleri yapmaya çalışacağız. Önce ben birkaç tane atayım, bir alışayım, ondan sonra başlayalım. Birkaç deneme atışı yapalım bakalım nasıl olacak. Hasan bir kontrol edebilir mi be? Az geriye de alabilirsin her şeyse.
Yok, gayet güzel.
Tamam. Şimdi benim elimde en bol bulunan Yaf Speed Slug'la birkaç atış yapayım. Ölçümleri vereceğim sonra da dedim ya, silaha bir alışayım önce bir. Tetik çok hassas geliyor. Enjektörle tek kırma da kullanmamıştım ha. <laughs> Heh. Birazcık alıştım. Bunları biz sonra topluyoruz. Burada bırakmıyoruz malumunuz. Hatta bizim haricimizde gelenlerinkini de topluyoruz. O zaman yavaş yavaş düzeneye kurup bir iki grupman denemesi atışı yapmaya başlayalım. Yerli fişeklerimizle birkaç atış deneyelim. Bakalım atışlarımızdaki namlu çıkış hızları ve isabetlerimiz nasıl olacak? Her birini tek tek gidip işaretleyip fotoğraf çekmeyeceğim. Hedef kameramız zaten çekiyor. Ona göre siz değerlendirirsiniz. Öncelikle en ufaktan başlayalım. Elimde halen bir miktar Sterling Mini Slug daha temin ettim. Mini Slug. Bu arada omzum biraz acıdı. <laughs> Tek kırmada biraz daha fazla geri tepme oluyor malum. Birinci olarak Sterling Mini Slug. Güzel. Namlu çıkış hızlarını da ölçüyor.
Sterling Mini Slug'ın atışları bu şekilde. Sterling'in normal slug'ları var. Bir de onlardan deneyelim. Masaüstü görünüyor mu bilmiyorum ama fotoğrafını da koyarız neticede. bin üç yüz civarında standart şey, e, mini slug'larla çıkış hızı var. Bu da normal slug'lar. Sterling serisinden devam. Hem enjektörünün de sağlıklı çalışıp çalışmadığını, fişeğin sıkışıp sıkışmadığını görüyoruz. Hem namlu çıkış hızını görüyoruz. Hem her ne kadar çok iyi nişancı olmasam da iyi kötü grupmanı hakkında da biraz daha fikriniz oluyor. Silaha alıştıktan sonra, atışlarını düzenledikten sonra elbette benden çok daha iyi grupman yaparsınız. Onu baştan söyleyeyim. Ve soğuk namlu değil, direkt arka arkasına atışlara devam ediyoruz. Şimdi Sterling Tornado'lardayız. Hmm. Tornado fena gitmedi gibi. Tabii ben buradan vuruş noktalarını çok net değerlendiremiyorum. Bir de şöyle yapayım ya. Hep. Heh. Vuruş noktalarını çok net değerlendiremiyorum. Hedef kamerasından görünüyor diye. Evet. Görünüyor bence. Sterling serisini geride bıraktıktan sonra en sık kullandığımız Y A F Speed Slug'la üç atış yapalım. Yine namlu çıkış hızlarını da görmüş oluruz isabetlerinde. Az daha yukarı nişan alayım bununla da. Hmm.
Hocam bu sefer gördüm vurdum yerleri. Üçüncüyü tam göremedim ama diğer ikisi birbirine oldukça yakın.
Üst köşesinde hemen.
Üstünde.
Ortalama dört ya da beş santim falan olabilir büyük ihtimal.
Şimdi azıcık namlusu olsun. Şimdi burada elli metrede atış yaptığımız karton hedefte kurşun kalemle çizilmiş olan alanlar var ama elli metreden sizin net olarak nişan alacağınız tek bir nokta yok. Onu da belirteyim. Dediğim gibi benden kaynaklanan mutlaka hatalar var ama bu hedefler böyle. Yarışma tipi hedeflerde sekiz, dokuz, onu ortaya alacak şekilde siyah olan kısım olduğu için oraya net olarak daha iyi nişan alabilirsiniz. Az sonra bir de şişeye tekrar atarım ben. Şimdi bir diğer yerli üretimimiz Meca ya da Mega Rifled Slug. Bakalım bunda neler olur. Meca da oralarda bir yerde. Şimdi biraz ağır bir slug. Jet Balastar. Bu da oldukça derli toplu gitti gibi geldi bana. Şöyle bakalım. Yerli fişek olarak elimde en son bulunan Özkursa'nın Sniper modeli. Bunu da atayım. Sonra bir iki saat falan omzumu dinlendireyim.
Evet. Ve yerli üretimden benim bulabildiğim en son tek kurşun bu idi. Az sonra yabancı üretimlere geçeceğiz. Ben bir hedefi değiştireyim. Dediğim gibi azıcık dinleneyim. Silahın da namlusu bir soğusun bakalım. Atışlarımıza farklı fişeklerimizle devam ediyoruz. Ragıp arkadaşımın da uyarısı kesinlikle haklı. Normalde tek kurşun atışlarında her kurşunu arka arkasına atmak namlunun fazla ısınmasına, titreşime vesairesine hepsine etki ediyor. Biz burada silahı zorluyoruz. Aynı zamanda omzumuzu da zorluyoruz. <laughs> Bakalım bir yerde takılıp kalır mı diye. Tek kırma bile olsa böyle demeyin, bazen sıkıntı olabilir. Şu ana kadar da herhangi bir atışımızda problem çıkmadı. Yerli fişekleri bitirdik dedik ama yerli fişeklerden özel bir fişeğimiz B P S Sabot var. Sabot'la da bir iki atış yapalım. Bakalım bununla nasıl olacak. Bu sefer atış sayısını siz de takdir edersiniz azıcık düşürdüm. İkiye düşürüyorum. En azından bir tanesinden kâr ederiz. Birinci olarak B P S Sabot. Bundan ben de almıştım birkaç kutu. Hiç namlu çıkış hızını ölçmek henüz nasip olmamıştı. Bakalım bununla namlu çıkış hızı ne olacak? Nerede olduğunu gören var mı?
Galiba boyu.
Evet, şimdi gördüm. bin dört yüz F P S'ye kadar çıktı. Şu ana kadarki en hızlı yerli fişeğimiz diyebiliriz. O elimizde birkaç tane Fiocchi var. Fiocchi Trio Palla. Bunlar da hafif fişeklerden. Bakalım bunların namlu çıkış hızı ne olacak? bin dört yüz on altı. Evet. Sellier Bello. İki de bundan atalım. Hop.
Tam nişan aldığım yere gittiğini söyleyebilirim. Sağ tarafında. Ne oldu? Onda bir yanlışlık var. üç bin altı yüz F P S çıkmaması lazım. <laughs> Mümkün değil o. Ya yamuldu kroni üç bin altı yüz F P S ile mümkün değil. Yahut farklı bir küçük parça gittiyse o da etkilemiştir hocam. Bak, bin iki yüz seksen dört. Kroni ölçümlerinde ister yerli ister yabancı olsun, namlu çıkış esnasında bazen küçük bir parça daha hızlı yol alarak önden fırlayabiliyor. İşte o fırlayan parçayla üç bin altı yüz F P S'ye kadar da fark <laughs> görebiliyorsunuz. Normalde değil tabi. Şimdi Bornagi otuz iki gram. Anam bu da omzu açılacak. Hocam bunu atmam. Bak bunu atmam.
Atarsınız hocam, atarsınız.
yetmiş altı milim üç inçlik ve Slug Magnum Remington koymuş da Ragıp hocam, onu atmayacağım. Onu kendine attıracağım, omzu bir acısı. Şimdi Bornagi bak yine aynı oldu. Evet, bin dört yüz elli sekiz. Şimdi ithal bir başka Sabot Slug var. Winchester Super X. Namlu çıkış hızı bin üç yüz elliye kadar çıkıyor deniliyor. Tabii ki burada namlu uzunluğu da çıkış hızına etki ediyor. Bunu da unutmayalım. bin iki yüz elli sekiz. Güzel. bin iki yüz doksan yedi. Bak bu güzel çıktı. Yanmamış barut parçaları var. Şimdi Cedit'in Parados. Ama farklı bir tek kurşun. Hop, hepsi çıkmayacak. O kadar atılmaz, yazık. Şunu bir şöyle kameranın önünde bir gösterebilir misin abicim? Bunun yapısı biraz farklı. Yok, biz canlıya atmıyoruz. Artık hissetmiyorum omzumu. Cedit Parados.
Hissetmediğim kadar var yahu. Evet, bunda azıcık sıkışma yaptı. bin beş yüze kadar çıkıyor yalnız size ha. Bak, ikinci fişekte bir problem yok. Son olarak benim atacağım <laughs> B P Palla kurşun olmayan model Lead Free diyor. B P Palla. İki tane de bununla atıp kroni ölçümlerimizi sonlandıracağız. Ragıp Hocam, bunların hepsi Ragıp Hocam'a ait. O getirdi sağ olsun. Diğer türlü benim bunları toparlama ihtimalim mümkün değil. <laughs> O hepsinden örnek getirmiş. Hmm. Güzelleri sona saklamışız. <laughs> Ve bu şekilde krono ölçümlerimizin sonuna geldik. Mesafeyi sizlere bir göstereyim. İnşallah güzel görüntüler vardır. Şöyle bakayım, arada bayağı saçmaladığım olmuş ama yapacak bir şey yok, o benden. Yaklaşık mesafemiz elli metre civarında. Birkaç atış daha var aklımda, bir de onları deneyelim. Şimdi aynı mesafeye hedefler koyduk. Su şişelerimiz var. Dur gösterebilirsem tabii. Heh. Su şişelerimiz var. Farklı atıcılarla birer atış yapalım bakalım ne olacak. Şu tarafa doğru alalım seni.
İnşallah silah uçmaz.
Silah uçmaz. Sen uçma yeter. <laughs> Şimdi e, atışlarımızı da hem atıcılarımızı çok yormamak açısından mini slug'la yapıyoruz. Zaten bin üç yüz F P S'de çıkış hızı var. Orhan'ın yüzünü çekmem <laughs> lazım.
Hazırım ben.
E, o zaman atış serbest.
Vurdu.
Aha, aferin sana. Hehe, enjektörlü güzel oluyor değil mi? Buyurun.
Yukarıda.
Bir daha.
O kadar da tepmiyor ya.
Oho, mermi israfı oğlum, bırak.
Olmadı.
Yok abi.
Vereyim mi bir daha?
Yok abi.
O zaman şunu sen al.
Teşekkür ederim.
Destekli atarak atmak güzel değil mi? Şöyle yapın da üstünüze gelmesin bari boş kovan ya. Bu arada nereye gitti? <laughs>
Solundan geçti hocam. Mükemmel bir atış.
O zaman ben şurada, siz madem atmayacaksınız ben atacağım. Şimdi tek kurşun atışlarını, namlu çıkış hızlarını, grupmanlarını gördük. Sıklıkla sorulan bir soru, slug namlulu tüfeklerle saçma atılır mı? Atılır. Her zaman yorumlara belirtiyorum, her zaman e, anlatıyoruz. Slug namlulu tüfeklerin özelliği mobil şok olmadığı için saçma atışlarınızda daha kısa mesafede daha geniş bir alana dağılır. Ama saçma atılmaz diye bir koşul yok. Dokuzlu da atılır ki dokuzluyu çok tavsiye etmiyorum. Çünkü güvenli alan haricinde sekme ihtimali yüksek olan bir fişek türü. Tek kurşunda atılıyor, saçma da atılıyor. O zaman şöyle yapalım. Saçma atışıyla ayarlı gez ve incecik bir arpacıkla acaba havada bir şeyler vurabilir miyim? Ben onu bir kontrol edeceğim.
Kafamıza düştü.
Kaiser on numara yirmi sekiz gram. Bununla bir deneyelim bakalım. Şimdi öncelikle bir hedef büyük olsun da sonra vurabilirsek küçüğüne geçeriz. Ben hazırım.
Bir, iki, üç.
Vuruldu.
Ben çekebildim mi onu bilmiyorum ama.
Az daha öne gelelim biz.
Şöyle bir adım geride durayım da hocam.
Tamam hocam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç.
Evet.
Ayağa mı gitti o?
<laughs>
Bahçe işi, çiçek işiyle uğraşan arkadaşlar, hani böyle çiçek sulamak için elektrikli su ağızlı oluyor ya. İsteyen varsa <laughs> gönderebilirim.
Sonu, sonuncusu böyle. Güzel.
Şimdi o.
Tam fiskiyeli.
İlkinde, heh, ilkinde çok
Çok güzel olmuş.
İlkinde şuydu.
değil ama ikincisi güzel isabet etmiş.
Evet.
İkincisi şuydu.
Aha.
Bir, iki, üç.
Vuramadığımı biliyorum hocam. Göründüğü kadarıyla büyük hedeflerde sorun yaşamadan vuruyorum ama küçüklerde zorlanıyorum. Vuramıyorum.
Bir, iki, üç.
Hoppala.
İkiye böldü. <laughs>
Neyse, bunu da vurduk. Böylece e, slug namlulu bir silahla saçma atışında tekrar sizlere hatırlatmış oldum. Şimdi bir iki tane de ağır çekim yapalım. Geldik bir diğer testimizin daha sonuna. Ragıp arkadaşıma teşekkür ediyorum. Kendi silahıyla geldi. Bir sürü ithal fişek de getirdi. Hepsini beraber test ettik. Umuyorum hoşunuza gider. Hasan ve Orhan, sizlere de çok çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık.
Bol bol beğeni lütfen.
<laughs> Eyvallah.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Bu tür videoları elimizden geldiğince yine sizler için çekmeye çalışacağız. İmkan oldukça, vakit oldukça sizlere sunmaya devam edeceğiz. Bizleri izlemeye, takipte kalmaya devam edin. Halen abone olmadıysanız, abone olursanız çok sevinirim. Beğendiğiniz videoları da paylaşırsanız çok güzel olur. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.